Arkadaşlar yarı iletken videoma devam ediyorum. Yarı iletken teknolojisinin kullanıldığı diğer alet edevatlar L E D teknolojisinde yarı iletken kullanılır. Bakın sembol olarak bir diyot görüyorsunuz. Diyottan sadece farkı yukarıya doğru oklar çıkıyor arkadaşlar. L E D, L E D teknolojisini kullandığımızda arkadaşlar elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviriyoruz. Düşük voltajla çalışıyorlar. Şöyle yazalım. Düşük voltajla çalışırlar. Şimdi bunlar arkadaşlar bildiğiniz gibi dayanıklıdır. Dayanıklıdır. Uzun ömürlüdür yani. Ekonomiktir. Arkadaşlar L E D teknolojisiyle kullanılan hani tek renk ışık olarak değil de kırmızı, yeşil, mavi gibi farklı renklerde de kırmızı, yeşil, mavi renklerle de görüntülenir. Yani kullanılabilir. Ee, arkadaşlarım e, devrede hani bunlar düşük voltajla çalışıp elektriği ışığa çevirdikleri için bunları ışık akısı diğer lambalardan yüksektir. Onu da eklemiş olalım. Işık akısı diğer lambalardan yüksektir. Bazen bunu neyle kıyaslayıp sorabilirler L E D teknolojisini. Arkadaşlar bunu hani lazerle kıyaslayabiliyorlar bazen, aklınızda olsun. Gelelim son devre elemanı, yani daha doğrusu son teknolojik olarak yarı iletkeni kullandığımız devre elemanı fotodiyot. Bu da bir yarı iletkendir. Dikkat edin, L E D'den farkı oklar içeri doğru geliyor. Şimdi fotodiyotta ise ışık enerjisini elektriğe çeviriyoruz. Foto biliyorsunuz, foton demek ışık demektir zaten. Işık enerjisini elektrik enerjisine çevireceğiz. Elektrik enerjisine fotodiyot kullanıyorsak çeviririz. Evet. İkincisi devrede sembolünü söyledim. Işık sensörü olarak bunu kullanırız. Işık sensörü olarak kullanılır diyelim. Fiber optik en yaygın alanıdır. Fiber optik en yaygın alanıdır. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yarı iletkenler umarım faydalı olmuştur. Takipte kalın.